Ben Şanlıurfa Taksiciler Dernek Başkanı Hasan Karataş. Bir basın açıklaması yapmak zorunda kaldık belediye başkanı yüzünden. Belediye başkanı biraz sıkıntılar çıkarttı. Görüşmemiz e, görüşme verdiği zaman, gittiğimiz zaman görüşmeleri yapamıyoruz. Taksicilerin sorunları çok. Arkadaşım benim yönetimim, arkadaşlarım burada. E, sorunları arkadaşlarım, yönetimim söylesin.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Süphi Akdemir, Şanlıurfa Taksiciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Taksiciler Derneği olarak yıllardır tespit ettiğimiz sorunları başta Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Ulaşım Dairesi Başkanlığı'na birçok defa gerek yazılı gerekse sözlü olarak dile getirmemize rağmen herhangi bir sonuç alınamamıştır. Taksici esnafının biriken sorunlarının tek sorumlusu olarak Ulaşım Dairesi'ndeki başkan ve müdür konumundaki iş bilmez kişiler, tabi bu arkadaşları atayan, onlara bu görev veren Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Şanlıurfa taksici esnafına yapılan bu ön yargı, tavır ve uygulamaları bir an önce son bulunmasını istiyoruz. Şanlıurfa ve ilçelerdeki kayıt dışı ve bu duraksız çalışmaların önlenmesini müteaddit defalarca Büyükşehir'e başvurmamıza rağmen çözülmemiştir. Bu konuda bir an önce bu sorunların çözülmesini istiyoruz. Ulaşım Dairesi ve yetkililerinin bu sorunlarımızı duyarsız kaldığında protestolarımız başta Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın önü, CİMER ve Cumhurbaşkanlığımıza kadar ileteceğimiz de bilgisini veriyoruz buradan. Yüksek enflasyon ve geçinme sıkıntısından dolayı tüm Türkiye'deki yapılan taksimetre birim fiyatının güncellenmemesi, bizi zor durumda bırakması tek sorumlusu Büyükşehir Belediye Başkanı'dır ve Ulaşım Dairesi Başkanı'dır. Bir önceki dönem koordinasyon merkezi olarak bizlere tahsis edilen dernek yerimizi şimdiki mevcut görevde olan Büyükşehir Belediye Başkanımız hangi neden ve sorundan dolayı iptal ettiğini de burada bizlere basın açıklamasıyla cevap versin. Tabii burada bu sorunlarımızın çözülmediği zaman devamında Büyükşehir Belediyesi önünde açıklama, devamında CİMER'e dediğim gibi tüm sorunlarımızı sosyal medya aracılığıyla, dernek aracılığıyla da yapacağımızın bunun bilgisini sizlere Urfa kamuoyuna bildiriyorum. Buradan bize buraya kadar teşrif eden siz basın mensuplarına da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ve başkanlığımız huzurunda bir dakikalık burada alkışlı protesto, bir dakika. Belediye başkanlığını protesto ediyoruz. Bir dakikalığına alkış.
Ben Şanlıurfa Taksiciler Dernek Başkan Yardımcısıyım. İsmim Bülent Soysun Kabak. Şanlıurfa'da taksici esnafı zor durumda. Şanlıurfa'da halen on yıl, on beş yıl önceki yapılan taksi tahta kulübeler var ve kulübesiz olan yerler var. Bunları Büyükşehir Belediye Başkanı'na ilettiğimiz zaman belediyenin bütçesinin olmadığını söylüyor. Artı taksilerde şu an çalışan ticari taksilerimizin araç muayenede geçtiği, fenni muayenede geçtiği yerde Büyükşehir makine ikmalde geçmiyor. Sebebi cam filmi oluyor. Sebebi araçtaki sarı kağıdın çatlak olduğunu söylüyor ve arkadaşlara bunları yap diyor. Cam filmi muayeneden geçtiği halde kendisi geçirmiyor. Ön cam çatlak diyor, muayene buluyor, geçirmiyor. Aslında ön camı ölçmeden, metre elinde olmadan buna araç çalışma muayene kartını vermiyor. Bunlar e, Şan, e, Türkiye'nin Türk T U İ Türk'ünden geçtiği halde Şanlıurfa'nın makine ikmalinden geçmiyor. Bu taksici esnafına yani bir e, aşırı bir kini var belediye başkanımızın. Yani bunların bir an önce yapılmasını istiyoruz. Artış halen Şanlıurfa'mızda kulübesiz taksi durakları var. Türkiye'nin hiçbir yerinde kulübesiz taksi durağı yok. seksen bir ilimiz var. Yalnızca Şanlıurfa'da taksi plaka değeri Büyükşehir Belediyesi belirleyemiyor. Bunun sebebi ne olabilir? İlçe, ilçelere plaka verilmiyor. Bunun sebebi ne olabilir? Geçen, geçen yıl yedinci ayda her ilçeye yirmi plaka vereceğini, ihaleye çıkaracağını söylediği halde halen daha bir plaka ihaleye çıkmadı, verilmedi ve bunun da fiyatının şu an belediyemizde belli bir durumu yok. Bunların giderilmesini istiyoruz.